Değerli arkadaşlarım, eğer bir olursak, beraber olursak, yürek yüreğe olursak, omuz omuza olursak, kol kola olursak, başka hiç kimse bizi yenemez. Biz galip geliriz. Çan'da da bir ve beraberiz Allah'a şükür. Allah'ın izniyle de açık ara gelip birinci olacağız ve belediyemizi AK Parti'mizin bayrağını dalgalandırmaya devam edeceğiz. Recep Tayyip Erdoğan'a destek vermek, Türkiye'ye destek vermek demektir. AK Parti'mize destek vermek, Çan'ımıza daha da büyümesi, gelişmesi demektir. Ben sizleri Türkiye ve Çan'a destek vermek için bir kez daha AK Parti Belediyesi'nin çalışmalara, sahalara davet ediyorum. İnşallah birinci olacağız. İnşallah daha güzel, daha büyük bir Çan için hizmetlerimizi yerine getireceğiz. Baki kalan bu kubbede hoş bir seda olacağız. Korkmadan hedefe yürüyoruz. İnşallah daha iyi, daha büyük Çan'a doğru ilerliyoruz. Yolumuz aydınlık olsun, mücadelemiz hak olsun. Konuşmama son verirken toplantımızın hayırlı olmasını temenni eder, katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun.